Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için zayıflatacak bir tarif vereceğim. Detoks tarifini vereceğim. Önce elmanın yarısını kesiyoruz. Detoks için bir yeşil elma kullandık. Salatalığı da şu şekil ince ince doğruyoruz. Sıra limonda. Limonun yarısı yeterlidir. Çok güzel bir tarif. Bir ayda 6 kilo verebilecek bir tarif. Maydanozu ikiye bölüyoruz. 1 litre su ekliyoruz. Bağırsakları hızlandırdığı için zayıflamanıza yardımcı olur. Su yerine bardak bardak için. Cildinizi de nemlendirir. Yağları eritir. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. En az 2-3 saat dolapta bekletiyoruz. 5 gün içinde tüketiyoruz. Afiyet olsun.